Bakuganlar bizimle yaşamaya geldikten sonra dünyada işler çok iyi gidiyordu. Ama sonra aniden niyeti her şeyi yok etmek olan bu gizemli ve kötü Mektoganlar tarafından işgal edildik. Koredegon, Slice Rack, Exo Striker ve Mandibor adında Mektoganlar. Başlarında ise Bilge denen bir soytarı var. Ayrıca Nonetler denen kötü bir Bakugan çetesinden de yardım alıyorlar. Şansımıza bizim de Dragonoid Destroyer formunda gizli silahımız var. Onlarla savaşıyoruz. Çünkü kimse bizden özgürlüğümüzü alamaz. Hiçbir zaman.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Pekala maç severler. Bu savaşçıların yollarına çıkan her bir rakip yok edişlerini izlediniz. Şimdi de birbirlerine karşı kafa kafaya gelecekler. Dengans'a karşı maçında ayakta kalan son adam kim olacak?
Yere serileceksin Kuso. Hazır mısın Reptak?
Evet. Gans, bunu başarabiliriz.
Evet. Tıpkı birbirimize söz verdiğimiz gibi. Birlikte şampiyon olacağız. Bu bizim zamanımız Reptak. Neredeyim ben? Bana neler oldu?
Bakugan savaşçıları. Gans yaşıyor.
Anlayamıyorum. Kuso'yla savaşıyordum ama... Burada ne oluyor? Hemen öğrenmeliyim. Tabii ya. O Mektoganlar yüzünden.
Yaptığın son savaş savaşçıları bir uçurumdan okyanusa düşürdü. Onlardan hiçbir iz bulunamadı. Kimse oradan kurtulmuş olamaz. O halde neden hala adayı arıyoruz?
Çünkü profesör, savaşçılarda hamam böceği dirayeti var. Cesetlerini görene kadar ortadan kalktıklarına inanmam.
Bir sorum daha var Bilge. Balista'yı bir süredir görmedim. Nerede olabileceğine dair bir fikrin var mı?
Fikrim yok. Belki de burnunu ona ait olmayan bir yere sokmuştur.
Ha? Bu kadar uzun bir uykudan sonra enerjin olmasına şaşırdım.
Beni buraya getiren sen misin serseri? Cevap ver bana! Cevap ver dedim! Ya!
<laughs> Önce sana bir soru sormama izin ver Gans. Ben sana
Ha?
tanıdık geliyor muyum?
Ama, ama bu imkansız. Olamaz.
Kafanın karışmasını anlıyorum Gans. Sana bu kadar benzeyen biriyle yüz yüze gelmenin ne kadar şaşırtıcı olduğunu tahmin edebiliyorum. Ama belki de gerçeğin senin küçük insan aklının algılaması için fazla olduğunu kabul etmen en iyisidir.
İnsan aklım mı?
Beni yaratan aklın.
Kuso ve Orta Drago'yu yere sereceğim. Ne pahasına olursa olsun.
Bunu hatırlıyor musun Gans?
Bunu nasıl yaptın?
Bunlar sadece aklından geçenler olabilir ama öfke ve kıskançlığa o kadar gömülmüşlerdi ki karanlık enerjileri senin benliğinden taştı. Ve sonunda beni yarattı.
Yanılıyorsun. Evet doğru. Onu yenmek istedim ama ona kızgın olduğum ya da ya da onu kıskandığım için değil. Niyetim olumsuz bir temele dayanmıyordu.
O halde bana nasıl var olduğumu açıkla.
Konuşma! Aklımın içine nasıl girdiğini bilmiyorum ama beni tanımıyorsun. Heh. Dur. Reptak nerede? Ona ne yaptın söyle.
Dürüst olmam gerekirse nerede olduğunu gerçekten bilmiyorum. İstersen adanın etrafına bir göz atabilirsin. Ama eski ortağın seni gördüğüne sevinmezse çok da şaşırma. Arama işinde sana iyi şanslar Gans. Artık senin için hiç umut kalmadığını öğrendiğinde geri döneceksin. <laughs>
Ah dostum, buna inanamıyorum. En azından yüzlerce metre düşmüş olmalıyız. Ne dersiniz?
Keito'nun bizi denizaltıyla alabilmesine çok sevindim. Yoksa şimdi hala akıntıda sürükleniyorduk.
Skytrus ve Orbium adadan istihbarat toplamaya devam ediyorlar ve görünüşe göre Nonetler hala bizi arıyor.
Bizi arıyorlarsa onlardan gelecek sonraki saldırıya karşı daha hazırlıklı olmamız gerekiyor.
Hey Reptak, sorun ne dostum?
Ah. Ah. Çok yakında Gans'la yeniden karşılaşacağımızı düşünüyordum da. Bu konuda sorunun var mı?
Her neyse, o adamı unut artık.
Ne?
Bir zamanlar ortağın olduğunu biliyorum ama bir şey onda kontağı kapattı ve artık kötülerin yanında. Onu geri çevirmeyi bir kez daha deneyeceğiz ama başaramazsak onu sonsuza dek çıkarmak zorundayız.
Dan, eski Guns'ın sana ne kadar hayran olduğu ve imrendiği hakkında bir fikrin var mı?
Ne? Sen delirdin mi dostum? Benim tek hatırladığım bana tahammül edemedi. Bu yüzden bana sürekli meydan okudu.
Guns, profesyonel Bakugan Savaşçıları Ligi'ne ilk katıldığında kendi adını kanıtlamış ve hiç yenilgi almamış biriydi.
Kulağa tanıdık geldi.
Evet, ben de öyle bir şey duymuştum sanırım.
Guns hep kendine seni örnek aldı. Sonunda kahramanın karşısına çıktığında ne kadar heyecanlandığını tahmin edebilirsin. Ama sen onu o kadar kötü yendin ki. Ve tabii o da yıkıldı.
Ha?
Bu berbat!
Guns!
Beni tam bir çömez gibi gösterdi. Herkesin önünde küçük düştüm. Unut gitsin Reptak. Kimin ihtiyacı var ki? Bırakıyorum dostum.
Bekle. Guns.
Şu anda o kadar kızgınım ki. Ben çömez değilim. Çok sağlam yeteneklerim var. Ama beni sanki daha önce hiç maça çıkmamışım gibi yendi. Kuso beni tam anlamıyla aşağıladı. İkimizi de. Bir arena dolusu kalabalık önünde küçük düşürüldük. Bunu nasıl geri çevirebilirsin?
Devam edeceğimize dair ant içmiştik. Herkesin gördüğünün en iyisi olacaktık.
Reptak.
Ne diyorsun? Benimle misin?
Tabii ki. Bir an kendimi kaybettiğim için üzgünüm dostum. Ama biliyor musun? O çaylakları yenebiliriz. Biraz daha pratiğe ihtiyacımız var. Biraz daha deneyime. İşte o zaman yolumuza çıkmaya cüret eden herkesi yere serebileceğiz.
İşte böylece sahalara geri döndük. Hiç ara vermeden yedi yirmi dört çalıştık. Girdiğimiz her savaşı kazandık. Sıralamalarda hızla üste çıktık. Ne olduğunu bile anlamadan yine sen ve Drago ile karşılaşma sıramız gelmişti. Guns'ı hiç bu kadar heyecanlı görmemiştim. Onca sıkı çalışmadan sonra kahramanı ve tek rakibiyle yeniden karşılaşma şansı bulmuştu. Bu seferkinin tek farkı ise seninle bir çömez olarak değil, dengin olarak karşılaşması. En gurur duyduğu an olacaktı. Bu yüzden hiç mantıklı değil ya. Guns işlerin sonunu görmeden çıkıp gitmezdi.
O zaman gerçek Guns'ı geri alabilirsek belki yeniden maç yapabiliriz. Bize gösterdiğin sadakat karşısında en azından bunu yapabiliriz.
Teşekkürler Dan. Bunun benim için anlamını tahmin bile edemezsin.
İyi haberlerim var millet. Elimdeki veri dosyalarını kullanarak Bilge'nin çaldığı savaş kıyafetlerinin yeni versiyonlarını yapabildim. Bunun anlamı cephanemizin tekrar tamamlandığı.
Harika. Hadi saklanma yerine geri dönelim ama bu sefer biz onların ön kapılarını yıkalım.
Tamam.
Tamam, koordinat kodları ayarlandı. Savaş kıyafeti Defendrix Drago'ya ışınlan. Combustoid Reptak'a ışınlan. Portatron Jakor'a ışınlan. Clover Radisen'e ışınlan.
Bağlantı tamamlandı. Savaş kıyafeti sistemleri güçlendirildi ve senkronizasyon oranı yüzde yüz. Bol şans çocuklar.
Sanırım burası başlangıç için gayet iyi bir yer.
Burada olduğumuzu bildiklerine eminim.
E hadi gidelim o zaman.
Senin için geliyoruz Gans.
O adamın bana söyledikleri doğru olamaz. İmkansız. O benden ortaya çıkmadı. Bende öyle karanlık yok. İçten içe kötü olabilir miyim? Ah, kim bilir. Karnımı doyurdum. Hı? Ha? Drago? Onun burada ne işi var? Reptak da burada. Ha? Reptak! Reptak!
Hey şuna bakın. Bu Bilge.
Ben?
Bu işe artık bir son vermeye geldik dostum.
Sen neden bahsediyorsun Kuso? Hey Reptak! Burada ne oluyor böyle? Neden bu çocukların yanındasın?
Gans?
Ona inanma Reptak. Bu da Bilge'nin numaralarından biri.
Bilge de kim? Diğer adam olmalı. Ben o değilim. Hadi dostum, ben Gans'ım Kuso.
Evet tabii biliyoruz. Bilge ile sen aynı kişisin o kadar.
Hayır, bu, bu doğru değil çocuklar. Hayır. Dışarıda yüzü aynı benimki gibi olan başka biri daha var. Sözünü ettiğiniz kişi o. Bilge o mu?
Evet iyi denemeydi dostum ama senin masum Gans numarana bir daha kanmayacağız. Anladın mı?
Bu numara değil.
O zaman kanıtla bize.
Heh.
Hadi. Eğer gerçeksen gerçek olduğunu kanıtlayabilmek için bize bir neden göster.
Hadi ama dostum.
Ha?
Biz ortağız. Yalan söylemediğimi anlayacak biri varsa o da sensin. Onlara benim gerçek Gans olduğumu söyleyebilir misin? Hadi dostum, benim işte. Biliyorsun değil mi?
Gans, eğer bu sensen şu soruma cevap ver. Birbirimize verdiğimiz sözü hatırlıyor musun?
Ha? Söz mü?
Eğer sen Gans'san neden bahsettiğimi çok iyi biliyor olmalısın.
Unut gitsin Reptak. Kimin ihtiyacı var? Yolumuza çıkmaya cüret eden herkesi yere serebileceğiz.
Gans!
Beynimin içinde sadece hatıra kırıntıları görebiliyorum.
Neden hatırlayamıyorum? O adam neden beynimle bu kadar uğraşıyor sanki? Peki Reptak'ı nasıl ikna edeceğim? Ya edemezsem? Lütfen!
Ha?
Bana inanmak zorundasınız. Reptak! Hayır. Burası olamaz. Yine mi?
Yalanlarına inanma Reptak. Bizimle kal.
Konsantrasyonunu bozma Jakor. Son savaş çok yakınımızda.
Ha?
Ne?
Yani Bilge ve Gans gerçekten de farklı insanlar mıymış?
Artık ortağı olan Bakugan da ona sırtını döndüğüne göre onu da savaşçıları yok etmek isteyen yandaşlarım arasına katabilirim.
Bunun hesabını vereceksin.
Hı? Bakugan savaş! Kalk Subterra Strong, Ventus Vorton, Pyrus Spaterix. Ah. Savaş kıyafetleri hazır. Kombustoid, şimdi Clawbul, Fortatron. Artık iki tarafta aynı savaş kıyafetleriyle dövüşeceğine göre kimin daha üstün savaşçılar olduğunu sonunda belirleyebileceğiz. Büyük sürprizimi açığa çıkarana kadar herkesin dikkatini dağıtmış olacağım. Hadi yapalım.
Ha?
Ben Gaz işiyle sonra ilgileniriz. Şimdi bu dövüşe odaklanalım.
Ha? Evet doğru. Hadi gidelim Drago ve Reptak.
Hazırım.
Tamam.
Radizan!
Hazırım patron. Biz geliyoruz.
Oh, ah. Dikkat etsene soytarı. O patlaman neredeyse beni de uçuruyordu. Aynı taraftayız, unuttun mu?
Özür dilerim. Siz aşıkların kur yapmasını bölmek istemezdim ama dövüşe dönebilir miyiz?
Yukarı bak Radizan!
Seni ayaklarımın altında ezeceğim.
Anca rüyanda kertenkele dudaklı.
Şimdi Strong.
Evet evet, tişörtün üzerinde kalsın.
Radisson, Harucho.
Şuraya girelim.
Yere devrileceksiniz.
Bana eski ortağıma yüz çevirttiğine inanamıyorum Bilge. Seni doğduğun güne pişman edeceğim, yemin ederim.
Gözünü oyundan ayırma Reptak.
Affedersin Jakor. O haklı. Bilge'ye de diğer rakiplerime olduğu gibi davranmalıyım. İntikam sadece zihnini bulandırır. Gans'la aramı bu savaşı kazandıktan sonra düzelteceğim. Gel hadi Spiderix.
Bundan daha hızlı olman gerekiyor.
Hala pes etmedin mi?
Rüyanda görürsün.
İşte bu kadar. Herkes dövüşmeye devam etsin. Evet böyle. Çok uzun sürmeyecek zaten.
Bilge, beni daha ne kadar bekleteceksin? Katılmak istiyorum.
Hah! Pekala. Bakugan, savaş! Kalk Darkus Betadron, Darkus Kodakor, Darkus Mutabrit ve Heos Tenaplar.
Bakugan birleş! Şimdi işim bitti Drago!
Sen öyle san.
Hadi bakalım.
Birleşik yetenek etkin. Demil Panzer.
Gülümse Drago!
Aa, aa.
Drago!
Ben iyiyim.
Seninle işim daha bitmedi.
Bu hareketi nasıl buldun? Seni yerle bir edeceğim ihtiyar. Bu dansı bütün gece yapabilirim dostum.
Durun biraz.
Combat modu konumuna geçildi.
Sen bu işe karışma sakın.
Yetenek etkin. Lagrange kalkanı. Yetenek etkin. Goliath Flugel.
Hedefe kilitlenildi.
Skytris, Orbium. Bu tarafa.
Hizmetinizdeyiz efendim. Yeri sarsacağız.
Onlara sağlam vurun çocuklar.
Tamam. Emredersiniz.
Bakugan, savaş! Baku Skyrider atla! Yetenek etkin! Dolunay dalgası yakışı! Yetenek etkin! Ulu Alev!
Ha? Şun!
Sorun ne? Biraz yorgun görünüyorsun. Devam edecek kadar yakıtın olduğuna emin misin?
Ağzınla dövüşmeyi bırak Drago. Sadece oyalandığını biliyorum.
Bilge'nin sizi kullandığını görmüyor musunuz? İşi biter bitmez hepinizi yok edecek.
Konuşarak beni kendi tarafına çekebileceğine inanıyor musun gerçekten? Nonetler sizlere karşı aklınızın alamayacağı türde bir nefret besliyor. Bizi geri döndüremezsiniz. Asla olmaz.
Dikkat et.
Sıkı tutun.
Gel buraya.
Hmm, sadece biraz daha fazlası.
Eh, eh. Tamam. Madem böyle oynamak istiyorsun.
Başardık.
Kesinlikle başardın Den.
Ha!
Ne?
Sonunda ihtiyacım olan enerjiyi sağladım.
Ha!
Verdiğiniz emek için teşekkür ederim Nonetler. Siz olmasaydınız asla başaramazdım. Ama artık hepiniz saf dışı kalacaksınız. <laughs>
Ne demek saf dışı kalacağız? İntikamımız ne olacak?
Buna inanamıyorum. Bilge Kore'de konmuş.
Bu iş giderek daha da tuhaflaşıyor.
İyi söyledin dostum.
Sonunda vakit gerçekten geldi. Kaderimi gerçekleştirme zamanım geldi. Hepinize son vedalarınızı etmeyi tavsiye ediyorum. Çünkü birkaç dakika içinde dünyanız yerle bir olacak.
Bilge ve Ganz'ın aynı kişi olduğunu sanmamız yeterince kafa karıştırıcıydı. Ama görünüşe göre sadece farklı değillermiş. Aynı zamanda Bilge, Koredegon'un kılık değiştirmiş haliymiş. Artık tamamen geri döndüğüne ve maksimum enerjisine ulaştığına göre her şeyi yok etmeye kararlı görünüyor. O Mektagon arkadaşlarını öne sürecektir. İşlerin ne kadar ciddileştiğini görmek istiyorsanız bizimle kalın. Bu şimdiye kadarki en büyük savaşımız. Koredegon'a ve diğer yandaşlarına yenilecek olursak ışıklar sadece bizim için değil tüm evren için kararacak.